Onu dinleme Johnny.
Kapa çeneni Tinhorn. Bay Lacey'nin söylediklerine saygı duyarım. Ben de ona katılıyorum. Black ancak mahkeme yapıldıktan sonra asılabilir.
Abimle dedin değil mi?
Evet. Ee, bir maden şirketinde çalışıyor. Gümüş kasabasında bir büro açacak.
Ha.
Yola çıkıyoruz, kimse kalmasın.
Onunla gitmediğimiz kasaba, aşmadığımız tepe kalmadı.
Evet.
Ve...
İki saattir şununla uğraşıyorsun. Su kaynıyor. Çabuk yiyecek bir şeyler hazırla.
Bana bir viski versene.
Burada tek başına ne yapıyorsun tatlım?
Hem böylece payımız da büyür.
Bana ne vermeyi düşünüyorsun?
Kuralları sen de biliyorsun Gentry. Teach bugün var yarın yok. Kızı
Saydım sana kahve gözü derdim.
Kahve gözlüm. Bu hoşuma gitti. Gümüş kasabasına ne zaman dönüyoruz?
Kolum bu sargıdan çıkar çık.
Bugün senden bile yardım dilenmiştim. Şimdi düşündükçe utanıyorum. İçimdeki korkuyu...
İşte bu harika, bu harika. Dan sırtından vuruluyor ve hiç kimse onun kimin vurduğunu bilmiyor.
Fakat o gece çok yağmur yağıyordu. Cesedinin yanında hiçbir iz görmemişler.
Doğru. Kim yaptıysa paraya ihtiyacı olmalı. Biliyorum. Ayrıca onun da gözü başkalarında.